yıllar önce kitaplarımda kitabın kapağına da yazmıştım. Ve biz o tarihte gerçekten bir finansal çöküş ve eş zamanlı olarak dünyada ben bunu kamuflajı olarak görüyorum, bir pandemi ilanı geldi Mart ayında, 2020'nin Mart'ıydı ve aslında o kadar karmaşık şeyler var ki işin arka tarafında bu kapatmalarla bütün insanların iş yerlerini, şirketleri iflas ettirerek, bakın burada göz göre göre ekonomiler kapatılıyor, insanlar evlerine hapsediliyor, kabul edilemeyecek kadar korkunç şeyler yapılıyor ama insanlar sırf korkudan dolayı susuyor ve bunun sonuçların ağır sonuçları zaten malum karşımızda ve bu olduktan sonra bütün mülkiyetin ajanda, çünkü ortada bu yazılmış bir ajandadır da, bunu bir tahmin olarak da söylemiyorum. Dünya Ekonomik Forumu'nun karşımıza koyduğu ve Birleşmiş Milletler'in de SDG programı, yani Sustainable Development Goals diye bir programı var. Sürdürülebilir gelişim hedefleri. Bunların içerisinde raporlanmış bir ajanda olarak o da nedir biliyor musunuz? Dünyayı küresel sosyalizm adını verdikleri ama bizim bildiğimiz manada bir sosyalizmden de bahsetmiyorlar. Bir şirket sosyalizminden ve dünyadaki mülkiyet hakkının kaldırılmasını, insanların özel mülkiyet hakkının kaldırılmasını ve bunların şirketlere geçmesini ve insanların hiçbir şeye sahip olmadan her şeyi kiralayarak yaşadıkları bir dünya tasarlama ve bu işlemler yapılırken de bugün bildiğimiz manadaki paranın başka bir şeye dönüşmesi, dijital bir forma dönüşmesi, mutlak kontrol edilebilir olması, takip edilebilir olması ve bunun ötesinde, takibin de ötesinde daha korkunç bir şey, insanların harcamalarını direkt yönlendirme. Yani psikolojik, duygusal etkiler yaparak değil, bir kişiye senin fişin çekildi dendiği anda sistemin dışına atılabilecek bir altyapının oluşturulması ve bu pandemi denilen süreç buna zemin oluşturdu ve bunun altyapıları hazırlandı ve hayatın da içine girdi. Yani insanlara kod numarası veriliyor. Bakın numaralar,
Normalleşmeye başladı sanki. Biz bunları biraz bilim kurgu filminden çıkıp gerçek hayatımızın içinde görmeye başladık sanki.
yani anormal olan şeyler evet ne kadar normal hale geldi hayatımız içinde. İçinde yaşarken hani balık denizi görmez, farkında değildir ya. Ama dışarıdaki birisi denizin altına gireceği, her yerin denizin altında olacağı söylendiği zaman bir olağanüstü bir durum gelir, korkar, panik olabilir, sıra dışıdır. Ama onun içerisindeyken bunun farkında olmuyorsunuz. Bunu normalleştiriyorsunuz. Maalesef bunlar insanların zihninde normalleştirildi. Ve o sistemin sonu demiştim az önce. Peki Neden sistemin sonu gelecekti? Çünkü sürdürülebilir değildi. Tarihte örnekleri vardı. Çünkü tarih bizim laboratuvarımızdır. Sosyal bir bilimlerde, ekonomi de aslında sosyal bir bilimdir. Temelinde sosyal faaliyetleri vardır insanların, ekonomik faaliyetlerin en temelinde. Ve bunun tarihteki uygulanmış bütün örneklerine baktığımız zaman ki hepsi yereldi, farklı ülkeler bazında, krallıklar bazında uygulanmıştı ve hepsi bir hiperenflasyon yaşayarak çökmüştü bu para sistemleri. Ama biz bugün bunu küresel olarak yaşıyoruz ve bu yıkım küresel olacak. Birinci dalgası evet 2020 yılıydı, Mart ayıydı. Şimdi ikinci dalgasını beklediğimiz bir sürecin içerisindeyiz ve o geldiği zaman artık hiçbir finansal piyasanın, borsaların sürdüremeyecekleri, yani daha önce nasıl bunlar çöktüğü zaman, bu çöküşler yaşandığı zaman sistemi yüzdürüyorlardı, merkez bankaları devreye giriyorlardı, faizleri düşürüyorlardı ve para saçıyorlardı. Bu paralar yine bu piyasalara girerek bir hareketlenmeye sebep oluyordu. Ama bugün faizleri düşürebilecekleri bir ortam yok. Yani daha önceki örneklerinde 7'lerden, 6'lardan, 5'lerden en düşükleri 3'lere kadar söyleyebiliriz. Yani 2022, 2020'dekini. Şu anda sıfırın altında, 0.01 bile değil. Yani o kadar düşük faiz oranları var ki Amerika'daki Federal Rezervi Merkez Bankası'nın efektif fonlama faizi, çok fazla teknik olmak istemiyorum ama 0.09, 0.1'in bile altında. Daha aşağı çekebilecekleri ve sistemi kurtarabilecekleri bir alan kalmadı. Yani sonuna geldik.
Nerelerden düştü?
İşin sonuna geldik. Bu 2000 yılına kadar gittiğimiz zaman oradaki büyük borsa çöküşünden 7'lerden 6'lardan buralara kadar geldi ve şu anda yükseltemiyorlar. Her yükseltme denemesinde 0.01'lik minimal denemelerde bile borsaların çöküş yönlü tepkisini görüyorlar ve geri adım atıyorlar. Yani şu an inanılmaz bir durum var. Gitmiyor. Sistem yürümüyor ve çöküşün eşiğinde.
Sanıyorum geriye dönüp tarihte okuduğumuz gibi ekonomiyi de yakın tarihteki ekonomik sistemleri okuduğumuzda yine bize aslında çok da kolay bir yol haritası çiziyor. Sizin bir yine beyanatınızda vardı 1970'lerde yine tekrar ekonomik sistemin değiştirildiği bir dönemde sanıyorum ons altın birimi üzerinden dolarla ilişkilendiriliyor ve o zaman dolar bayağı bir yüksek ve Amerikalıların alım gücünün ne kadar düştüğünü anlatmıştınız.
Evet.
Bir onu biraz anlatabilir misiniz?
Evet.
Bizim için de geçerli bu.
Yani evet.
Dünyadaki zenginlik oranı, biz giderek fakirleşiyoruz sonuçta.
Evet. Çünkü para sürekli alım gücünü kaybediyor. Nasıl oluyor? Matbaada parayı basıyorlar. Bugün artık matbaanın da ötesine geçti. Bilgisayar ekranında dijital rakamlar olarak görüyoruz. Para hacmi genişletiliyor. Ama matbaada parayı basabiliyorsunuz ama üretimi basamıyorsunuz. Gerçek üretimi, mal ve hizmet üretimi matbaada basılmıyor. Onlar sabit kalırken, o pasta sabit kalırken paranın miktarı artırıldığı zaman pastanın dilimleri küçülmüş oluyor. Yani bu paranın değersizleşmesi ve alım gücünü kaybetmesi anlamına gelir.
Amerikan dolarını biz hep yükseliyor diye izliyoruz ama hiç öyle bir şey yok halbuki. Fed'in kuruluşundan beri, Merkez Bankası'nın kuruluşundan beri 1913'te Amerika'da %98'den fazla değer kaybetmiş bir paradan bahsediyoruz. O kadar geriye gitmeyelim. Sizin az önce verdiğiniz örnekte 1970 yılına gidelim. Çünkü 71'de biz bu para sistemini tamamen değiştirdik. Altın, bir ons altın bu 31.1 grama eşittir. Ağırlık ölçü birimidir. 35 dolardı 1970 yılında. Bugün altının ons fiyatı 35 dolardan 1800'lü seviyelere geldi. Hatta 1900-2000'lerde geçtiğimiz aylarda zaten görmüştük. Yine o seviyelerin çok üstüne gelmenin eşiğinde duruyor zaten ama yani 35 dolar nerede? Bugünkü rakamdan alacaksak 1800-1900 dolarlar nerede? Ne kadar 1970'ten beri de değerini kaybettiğini görüyoruz. Ve bu tabii Amerikan dolarının karşısında diğer paralar daha hızlı değer kaybettiği için, daha hızlı eridiği için dolar yükseliyormuş gibi görünüyor. Halbuki hepsi birlikte düşüyor ve daha hızlı düşen, daha yavaş düşeni yükseliyormuş gibi görüyor. Ortada böyle bir durum var ve insanlar bu şekilde fakirleştirilerek. Ve şu vardır, evrende hiçbir şey yoktan var olmaz, vardan yok olmaz, dönüşür. Eğer bir ekonomide bir pasta birilerine gidiyorsa o yoktan var olmuyor. Az, çoğunluktan az bir zümreye gidiyor. Yani korkunç bir sistem inşa edilmiş, tam bir sömürü sistemi, küresel bir kölelik sistemine dönüştürülmüş. Evet, tarih boyunca kölelik vardı ama bugün küresel olarak uygulanıyor ve insanlar bunun bilincinde değil, farkında değil. Çünkü zincirlerini görmüyorlar. Görünmez zincirler var. Böyle bir dünya inşa edildi ve artık bu yeni bir paradigma değişimine doğru giderken, yani bütün kavramları yeniden tanımlayacağımız bir devreye girerken bu olağanüstü değişimleri aslında yadırgamamak lazım. Bunların bu zamanda oluyor olması birer tesadüf değil.
Sanıyorum insanlardaki en eksik şeylerden bir tanesi elbette dijital dünyanın gelişmesiyle beraber biraz da tembelliğe de sevk etti. Yani gözümüzün önünde akıp giden hadiselere biraz daha çok basit bir şekilde 20 sene önceye bile gelip tarayabilsek tarihi ve ekonomik şeyleri, göstergeleri ve her anlamda siyasi, sosyal her türlü göstergeyi aslında bize pek çok şey görürken çoğu insan da şu anda bunları sanki ilk kez izliyormuş gibi izliyormuşçasına da çok büyük şaşkınlığa düşecekler. O yüzden de öyle bir paylaşmak istedim. Biraz da uyanış da var. Yani sizler gibi kıymetli araştırmacıların anlatımlarıyla sürekli olarak bir ekonomist kapakları üzerinden gündem yaratılıyor. Ülkemizde özellikle bu giderek böyle bir beni de rahatsız eden bir yere de gitmeye başladı açıkçası. Hani aslında bundan çok daha derin bir şey. Okuryazarlık anlamında bütün Sizin için verilen doneleri okumak anlamında. Peki o zaman ben şeyi sormak istiyorum. Gerçekten büyük sıfırlanma dediğimiz şeyle ilgili. Büyük sıfırlanma kavramı, Great Restart dediğimiz, siz zaten bunu söylüyordunuz ve biz zaten bunu öngörüyorduk. Biraz onu açalım mı? Oraya girelim. Bence izleyicilerin bunu duymaya ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Evet. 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 2020 yılında, 20 yılının başlarında biliyorsunuz her sene Dünya Ekonomik Forumu Davos'ta zirveler düzenliyor ve bu zirvelere dünyanın en önde gelen insanları katılır, devlet başkanları katılır, askeri insanlar katılır, istihbarattan katılır, iş dünyasından katılır. Dünyaya yön veren insanlar burada buluşur ve dünyanın geleceğini konuşurlar. Kurucusu Profesör Klaus Schwab bu sene Prens Charles'ı sahneye takdim etti. Büyük Reset'in. Çünkü dedi ki bütün dünyada her şeyin yeniden başlayacağı, sıfırlanacağı, dünya çapında bütün insanları ilgilendiren bir şeyden bahsediyor. Bunu da kim anlatmalı? Önemli bir kişi anlatmalı diyerek tabii Prens Charles'ı seçmişler.
İngiltere veliahtı yani kral, gelecek kral.
Evet.
Bu da ilginç olmuş.
Evet. Ondan sonra
Mesajlar subliminal diyorum. <laughs>
takdimin üzerine o da çıktı sahneye ve bu meseleyi anlattı. Büyük Reset'in öngördüğü şey bu, az önce bahsettiğim SDG programı da bunun bir parçasıdır. Yeşil Yeni Mütabakat diye ortaya atılan 2030'a kadar devam edecek dünyanın en büyük hükümet harcama paketi Amerika'da çıkıyor bu. Biden hükümeti bunu destekliyor. Önceden de gündeme getirmişti. O bunun bir parçasıdır. Ajanda 2030 dediğimiz şey bunun bir parçasıdır. Bütün bunların toplamının adı Büyük Reset'tir. Ve bu süre içerisinde, bu 10 yıllık süre içerisinde dünyadaki her şeyin dönüştürülmesi, finansal sistemin, ekonomi modelinin, çevreyle barışık, buna zaten sustainable ismi, sürdürülebilir ismi de buradan geliyor. Sürdürülebilir enerjiler, yani fosil yakıtların bile artık kullanılmayacağı, araçların bile elektrikli arabalara dönüşeceği çok büyük bir değişimi öngörüyor. Yeniden şehirlerin yapılması, akıllı şehirlerden bahsediliyor. Yani bizim bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz bir dünya resmi, hatta siyasetin, yani bütün kavramların, hükümetlerin mesela akıllı hükümetlere dönüşmesi deniyor. Smart government diye bir kavram. Yani blockchain teknolojisinin kullanılmasıyla siyasilerin karar alma süreçlerine halkın bir şekilde dahil edilerek yeni karar alma mekanizmaları aslında o kadar büyük bir değiş.
Online voting yapacaklar diye sanki, değil mi? Online voting aynı anda, hemen o anda.
Evet, evet, evet. Yani o kadar büyük bir değişimden bahsediliyor ki bunlar tabii ilk başlarda biraz daha entelektüel çevrelerde tartışılıyor olması şu anda bütün dünyanın bunu henüz gündemine oturmuş ve konuşmaya başladığı bir şey değil. Ama gittikçe yayılıyor ve bunlar tabii bir de kapalı kapılar ardında da küresel sermayenin Bunlara NGO yani Non-Governmental Organization deniyor bunlara. Hükümet olmayan organizasyonlar, işte IMF gibi, ondan sonra Birleşmiş Milletler gibi, Dünya Sağlık Örgütü gibi, hatta NATO'yu bile buna içine dahil edebiliriz. Onun işin askeri kanadıdır NATO'da. Bu tür ulusüstü NGO'ların ulus hükümetlerin bakanlıklarıyla, işte az önce kapalı kapılar ardında dediğim oturup protokoller imzalanması ve bu işin içerisinde çok enteresandır. Bill Gates Vakfı çok ön planda. Gates Vakfı ile birçok protokol imzalandı. Hatta Türkiye'de bile imzalanmış olan protokoller var. Onlar üzerine de yayınlar yapmıştım. Ve halkın önünde bunlar konuşulmuyor, tartışılmıyor. Önceden altyapısı hazırlanarak, anlaşmalar yapılarak yavaş yavaş bunlar önümüze getiriliyor. İnanılmaz büyük bir değişimden bahsediyoruz. Yani dünya için öyle büyük bir iddiaları var ki ve maalesef de bu yolda da emin adımlarla kararlı bir şekilde ilerliyorlar. Bunun karşısında da bir irade görmüyoruz biz açıkçası.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Büyük hükümetler ki bu hükümetler artık aslında kişi şirketleri, biz yani hükümetlerin arkasında büyük şeylerin olduğunu biliyoruz artık. Belki onları da sizle konuşuruz ve dediğimiz gibi işte büyük organizasyonlar, Dünya Sağlık Örgütü'nden Birleşmiş Milletler'e kadar sanıyorum bir fikir liderliği durumu var. Bizim adımızda gelecek 2030 programları belirleniyor her türlü. Bu kararlar alınıyor ve bu kararlar bir şekilde uygulamaya geçiyor. Fikir olarak yani tüm dünyanın en tepesindeki o üçgenin en ucundaki kısım tarafından, %1'lik kısım tarafından karar veriliyor ve sistem değiştiriliyor diyebilir miyiz buna? Ve de bu da Davos'ta gibi yerlerde Prens Charles aracılığıyla halka beyan ediliyor.
Evet. Evet. Bu olay tam olarak bu. Yani bu kurumlarda, yani düşünebiliyor musunuz? Birinci Dünya Savaşı olduktan sonra Milletler Cemiyeti kuruldu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu Birleşmiş Milletler'e dönüştü. Çünkü işte savaş tekrar etmesin diye ortaya koyulmuştu ama sadece ismi değiştirildi. Veya ödemeler dengesini oluşturmak için bu savaşta tazminatların ödenmesini organize etmesi için oluşturulan kuruluşu biz dönüşerek bugün BIS, Uluslararası Ödemeler Bankası ve Merkez Bankalarının Merkez Bankası diye bilinen bir kuruma dönüştüğünü görüyoruz. Yani son 100 yıl içerisinde o kadar büyük bir örümcek ağına dönüşmüş bir yapı var ki karşımızda. Evet, işin bir finansal boyutu var, işin sosyal kısmıyla ilgilenen örgütler boyutu var. Ama bunun bir de sadece Bu kadar değil, askeri boyutu da var. Yani NATO gibi bir yapı da var karşımızda. Yani küreselcilerin ordusu diyebileceğimiz ve burada da ulusların askerlerini kullanıyorlar. Olağanüstü bir şey var aslında karşımızda. Yani nasıl ki Birinci Dünya Savaşı'ndan önce krallıklar çarpışırken ve bunlar yine endüstri devriminin doğurduğu sermaye elitleri tarafından finanse edilirken çok meşhurdur. Mesela İngiltere Fransa arasında Waterloo Savaşı, tabii daha Birinci Dünya Savaşı öncesine götürüyorum. Yani kimi tarafından finanse edildiği bugün çok iyi biliyoruz. Tarih kitapları da yazıyor bunu. Rothschild Hanedanlığı tarafından her iki ülkenin de finanse edildiği ve bu yıkımdan sonra bu ülkelerdeki şirketleri satın aldıklarını, hisselerini ve düşük değerden ve o dominasyonlarını artırdıkları. Birinci Dünya Savaşı'na geldiğimiz zaman yine aynı şeyle karşılaşıyoruz. Bir bakıyoruz krallıklar yıkılıyor. Bu sefer daha farklı ulus devletler yapıları ortaya çıkıyor. İkinci Dünya Savaşı'na geliyoruz. Tam kontrol edebilir düzeyde değil henüz. Yine diktatöryel yapılar var. 1930'lu yılların dünyasını hatırladığımız zaman işte o diktatörleri, Hitler'leri, Mussolini'leri, Franco'ları vesaireleri. Bu sefer İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni bir şey ortaya çıkıyor. Demokrasiler ortaya çıkıyor. Tabii her savaştan sonra yeniden yapılanma gerçekleşir. Hızlı bir şekilde ekonomiler iyileşiyor. 1950'ler 60'lara gelindiği zaman dünyada refah seviyesi yükseliyor. Ve artık refah seviyesi yükselen insanlar biraz daha fazla düşünsel mesaiye vakit ayırabilecekleri için daha sorgulayıcı olurlar. 68 kuşağının çıkışı da böyledir. Ve 68 hareketini biz 1971-72 yıllarına gidip baktığımız zaman Trilateral Commission isminde yine bu network'ün bir parçası olan Amerika ve Asya arasındaki ilişkileri akademik düzeyde organize eden ama arkasında yine CIA'nin olduğunu biliyoruz. Çünkü içindeki isimlerden biliyoruz. Henry Kissinger gibi, Zbigniew Brzezinski gibi önemli isimlerden. Bunların yayınladığı bir rapor var. O kadar ibretlik bir rapordur ki o raporu incelediğiniz zaman Samuel Huntington'ın da imzası olduğu bir makaledir. Diyor ki 60'lı yıllar için 68 kuşağının o hareketin temellerini incelerken biz bu insanlara çok iyi eğitim verdik. Fazla eğitim aldılar bunlar ve o yüzden bu hale geldiler, kabul etmiyorlar. Otoriteye karşı bir kendi tavırlarını, kendi duruşlarını koruyabiliyorlar. O yüzden eğitimin kalitesi değiştirilmelidir. Bu tarz bir eğitim verilmemelidir. Bu açıkça raporda yazıyor ve evet ve denir ki Amerika'da Amerikan eğitim sisteminin bozulması, çöplüğe dönüşmesi o tarihten sonrasına denk gelir.
Sorgulayıcı eğitim olmaz. İtaatsizliğe yol açıyor diyorlar. <laughs> Sorgulay.
Yani bütün olay aslında insanları daha bilinçsiz halde tutmak, fazla düşünmeyin, itaat edin. Sistem böyle, köleler ve efendiler sınıfı olarak dünyayı ayırıyorlar büyük bir kitle ve Ve bunu da nasıl yapıyorlar? İnanılmaz bir şey var aslında ortada. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra o travma yaşamış devletler bir araya geliyor Amerika'da, New Hampshire'da Bretton Woods bölgesinde bir konferans düzenleniyor. Adı da zaten Bretton Woods Konferansı. Ve diyorlar ki böyle bir savaşta altınlar tehlikede, işte Rus, yani o dönemin Sovyetleri tabii ki biliyorsunuz birçok yere girmiş.
Tabii.
Hitler bile Polonya'ya girmiş.
Soğuk savaş devam ediyor, Doğu Bloğu.
İşte birçok ülkenin altınları tehlikeye girmiş. Bütün bunların hepsini okyanusun ötesine götürelim. Amerika'da Fort Knox askeri üssünde bunları koruma altına alalım. Ve Amerikan doları da dünyanın ortak döviz rezerv parası olsun. Ve bunu da fixleyelim. 35 dolar olsun bir ons altın. Ve bu sistem 1944'ten 1971 yılına kadar devam ediyor resmi olarak. Daha sonra o anlaşmanın fesholması ama fiili olarak devam etmesi vardır ama hiç fark etmez. O tarihten sonra bu küresel sermaye dediğimiz yapı Amerika'da da Fed'in de mülkiyetini elinde bulunduran özel bir şirkettir. Federal bir yapı değildir. Adı federal olsa bile. Bu sefer ne olmuş oluyor? O tarihten itibaren dünyanın ortak parasını kendi basıyor hale gelmiş oluyor. Ve bu esnada da tabii Suudi Arabistan'da yine Henry Kissinger'ın çalışmalarıyla Aramco diye bir şirket kuruluyor. Bu bir petrol şirketidir ve bütün petrol dünyada dolarla fiyatlandırılmaya başlanıyor. Böyle olunca ne oluyor? Dünyadaki enerji ve ham madde fiyatları da dolarla fiyatlandırılmış oluyor.
Dolar üzerinden.
Zaten üretim demek enerji ve ham madde demektir. Sonra 1970 evet.
Gücün başka kaynağı yani sonuçta hepimizin ihtiyacı olan enerji kaynağının dolar üstünden olması.
Daha sonra 1971'de Richard Nixon çıkıp dediği zaman elindeki çünkü altın rezervleri azalmış. Biz diyor dolarla altının bağını koparıyoruz ve geçici bir süreliğine diyor ama hiç geçmedi o süre, bugün hala devam ediyor. Diyor ki biz altınla bağını koparacağız diyor. Ve keyfi olarak, yani itibari olarak para basmaya başlayacağız diyor ve para basmaya başladıkları tarihten itibaren altınla bağı kopmuş olmasına rağmen doların, petrolün dolarla fiyatlandırılmasından dolayı o talep devam ediyor Amerikan dolarına ve arz ve talep dengesi korunduğu sürece sistem ayakta kalabilir ve bu sistemin bu şekilde geçilmiş oluyor.
Para.
Ve bugüne kadar geldiğimiz zaman Amerika'nın bastığı paranın, Merkez Bankası'nın bastığı paranın o kadar misliyle, yani o dönemlerde 200 milyar dolarlar gibi, yani bugün kıyasladığımız zaman çok cüzi gelecek bir para hacmi varken bugün 6 trilyonlara çıktığını görüyoruz. 20 katına, 30 katına, yani hesaplamak lazım. Devasa miktarda para miktarının, arzın artırıldığını izliyoruz. Ve yine bu şekilde o tarihten beri dünyayı domine etmeye devam etmişler. Ama bu sistem az önce söylediğim gibi sürdürülebilir olmuyor. Tarihteki hiçbir örneğinde olduğu gibi. Çünkü bir yerden sonra para bastıkça o bir enflasyon yaratıyorsunuz. O bizim tüketim mallarında şu an tam karşılığı belirgin şekilde görülmemiş olmasının sebebi de o paranın gidip borsalarda, finansal piyasalarda bir enflasyon, bir şişme yaratmasından kaynaklanıyor. Ve bu şişmeler hep patlamayla, bir balonu ne kadar üflerseniz <clears throat> en gergin seviyesine geldiği zaman patlar. İşte bizim burada bahsettiğimiz ikinci dalga bu büyük patlama olacak işte. Yani kavramları hep büyük şekliyle, büyük patlama, büyük reset, büyük değişimler, büyük sıfırlamalar olarak görüyoruz.
Büyük sıfırlanma. Hı hı.
İşte böyle bir dönemde tarihe tanıklık ediyoruz. Evet, birçok kişi de ben şunu duyuyorum insanlardan, o kadar bu zamanda neden dünyaya geldik?
Ediyoruz. Ne günahım vardı bu zaman dünyaya geldim. <chuckles>
Evet, yani olumsuz tarafları da olabilir ama tarihe tanıklık ediyoruz. Aslında ayrıcalıklı bir nesil olduğumuzu da düşünebiliriz bence iyi tarafından bakarsak.
Kesinlikle ama insanların